Bir bilgisayar oyunu. Kahramanı ise herkesin yakından tanıdığı Hugo. Ülke ülke dolaşıp verilen görevleri yerine getiriyor Hugo. Endonezya, Kanada, Çin, Hindistan. Hugo ile macerayı paylaşmak için o ülkenin haritasına tıklamak yeterli.
Rev up that engine, 'cause now we're off to Canada.
Ancak söz konusu maceranın adresi Türkiye olunca oyun tam bir skandala dönüşüyor. Çünkü Türkiye'nin neredeyse yarısı haritada gösterilmiyor.
Turkey is waiting for us, so let's swing that old propeller blade.
Yabancı bir firma tarafından hazırlanan bu skandal oyunun yüz binlerce kişiye dağıtımını ise Hürriyet Oyun Kulübü yaptı. Oyunda yer alan bütün ülkelerin sınırları fosforlu yeşille öne çıkarılıyor. Ama Türkiye'de durum değişiyor. Sinop'tan Hatay'a uzanan çizginin doğusu gösterilmiyor. Yani haritaya dokunanlar Türkiye'yi bu sınırlardan ibaret algılıyor. Üstelik bu oyun daha ülke sınırlarını yeni yeni öğrenen çocukların ilgi odağı.
Let's take a break.
Yeah, I'm hungry too.
That way I can tell you a bit while you eat.
Çocuklara ülkeleri, kültürlerini tanıtarak coğrafi bilgiler veren bir oyun olarak görülen C D, Hürriyet Oyun Kulübü tarafından dağıtıldı. Altında Hugo Sihirli Yolculuk, Oyna ve Öğren yazılı oyun C D'si on binlerce çocuğa ulaştı. Çocuklara oyunun içinde bazı ülkeleri tanıtıcı bilgiler de veriliyor. Türkiye ise fes takan insanların ülkesi olarak tanıtılıyor.
Turkey. We landed in Turkey, which is famous for a red hat called a fez and its handmade rugs.
Pek çok kez yabancı ülkeler Türkiye'yi bölünmüş haritalarla gösterdiler. Fakat bu olayı diğerlerinden ayıran acı bir gerçek var. O da bu oyunun Hürriyet tarafından promosyon ürünü olarak dağıtılması ve on binlerce çocuğa ulaştırılması, hem de hiçbir denetim yapılmadan.
You can never feel safe in Turkey.